Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızdayım.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Ee, Cypher'dan ya evet, Cypher'ı yeni açtım.
Ya abi Spike alıyorsun, gidip kurmuyorsun ya.
Spike bende.
Ee, Cypher'dan
C'de düşman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lotus'tayız. Lotus update'lerini biliyorsunuz.
Bir düşman kaldı.
Oyuna Otpav diye de bir silah geldi.
Alırsın.
Ben sevdim mi? Pek değil. Ama yine de operatör ve Marshal'a göre daha iyi olduğunu söyleyebiliriz.
Bombaları yiyince kaçışacaklar. Hepsini var mı bana alan?
Neyse, hadi bakalım, devam edelim. Hadi gidelim arkadaşlar. Spike bende miymiş? Al Reyna, sana vereyim kanka, çok ağlıyor.
Ne görecek?
Spike'ı düşürdüm.
Spike al oğlum. Tamam ya, çok ağlıyorsun, ben alayım.
Spike'ı aldım.
Ultim hazır.
Tamam kanka, oynatıyoruz.
Dolduruyorum.
Kafes tetiklendi.
Temiz kanka, bura kuruyorum.
Spike'ı yerleştirdim. Ultim hazır. Kafes tetiklendi.
Ulti at istiyorsan. Ama sen bilirsin.
Ölü var mı yakında?
Ulti
Ölü var mı? Ölü varsa atayım.
Bilmiyorum ki.
ulti at ulti.
Yok kanka, yok yok.
Ulti ulti.
Ölü yok oğlum yanında. Ölü yok. Yakında ölü yok. Ölü lazım onun için. Birini öldüreyim, atarım. Kimse yok. Bekle oğlum, geldi geldi.
Geldi.
Kaç kanka, kaç kaç, full kaç.
Tuzağımı buldular.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç.
Oğlum kaç kaç. Kolaydı.
Tek tabanca.
Helal.
Zaten.
Altı üstü birer kopya.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Var mı bana alan?
Döndüreceğiz değil mi eli? Takım.
Var mı bana alan?
Evet.
Ayrıca arkadaşlar çektiğim çileri görüyorsunuz. Bunların karşılık bir like, bir de abone olursanız çok sevinirim. elli abone olmam az kaldı. on dört abone sonra elli abonelik bir aile olacağız. Ve olmama yardım ederseniz çok sevinirim. Şimdi durum bu şekilde bu arada şu anda. Takım döndüremezsek size ödül var. Desem yalan olur. Hiçbir şey yok abi size. Döndüremezsek.
Sıradaki gelsin.
Sen bak şimdi her şeyi çözdüm. O ne oğlum, arkalamış adam.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Arkanda son
Abi info vermiyorsunuz siz ya. Info verin oğlum, info vermiyorsunuz. Info verin. Info verin.
Son sayı.
Bakalım bu defa nereye gidecekler?
Ayrıca neden A gidiyorsunuz kankalar? B eğlenceye kanka yediler mi B eğlenceyi?
Ben arkada pusacağım, koruyacağım.
Tamam. Kanka dur, ben arkaya bir hoppa cillop. Kanka hadi gidelim.
Şu şuraya.
Alın Spike'ı siz kurun. Ben şey ben arkayı koruyacağım.
Dolduruyorum.
Arkadan Omen arkalıyor çünkü.
Dolduruyorum.
Oğlum tam da attığım yere geldi ya.
Dolduruyorum.
Tamam, bu kadar. Gitti gitti. Ya abi çok kasıyor ya. Pingim çıktı. Red X'im var kanka. Kullanmak istersin belki.
Bir düşman kaldı.
A'dan geliyor kanka, A'dan. Kurun siz.
Kur sen.
Benim canım yok yalnız.
Spike yerinde.
Tamam, sıkıntı yok. Raze'in daha ulti var. Reis senin ultine göz diktim bu arada.
Hayır, hayır.
Pusun kanka, pusun, gitmeyin.
Girme girme. Girme girme gel.
Reyna girme. Uçtu kanka. Adamsınız. Bitti. Bitti gitti.
Her atışı tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Ben Outlaw oynayayım mı? Outlaw oynayayım mı?
İstiyorsun.
Hayır, Outlaw oynamayacağım.
Bye bye.
Çıkma kanka. Sova, where are you from?
Alma ortaya at.
Bye bye.
Kanka bana bir Odin ya.
Bu bana lazım.
Of. Spectre oynayacağım ama Odin'im de yok.
İleriyi tarıyorum.
Neyse reis, sen ölürsen ben alırım.
Kafes tetiklendi.
Ne görecekler?
Kimse yok kanka, girin.
Kafes tetiklendi.
Gir kanka, gir gir. Biri var sanırım ama.
Spike'ı yerleştir.
Yanlış yere attım. Şey yapıyorum. Koru.
Spike'ı yerleştirdim.
Bir düşman kaldı.
Aldık ya.
Tamam, ora boş. Buraya da bir. Nereye sıkıyor ya?
Nerede?
Bilmiyorum. Bakıyorum.
Eyvallah.
Gel sen de gel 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 çabuk gel. Batu.
Nerede oğlum?
Sen Spike'ın oraya gel, koruyun ikimiz.
Kanka gördün, duydun. Pus kanka, pus. Adamsın sen.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka tamam, artık döndürürüz. Değil mi? Sıkıntı yok.
Yok yok sıkıntı.
Taraf değiştiriliyor.
Arkadaşlar neler çektiğimi görüyorsunuz ya.
Uzatma.
Çok iyi çevirdik ama.
otuz beş kill almışım ben.
Çok iyi çevirdik oğlum. Neyse arkadaşlar, çektiğim çileleri görüyorsunuz dediğim gibi. Bunların karşılığı olarak siz, size kolay gelen iki saniyede yapabileceğiniz bir like atma ve bir, bir abone olma işini hızlıca yaparsanız çok sevinirim.
Bir de kazanırsak mük.
Çünkü bunlar beni mutlu ederken sizin de çok işinizi almayacak. Ve çok zamanınızı da almayacak. E o zaman sizin için çok kolay.
Böyle iyi oldu. Bu buraya.
Beni ise çok mutlu ediyor. Neyse, hadi oynayalım.
Bak buraya çok yakıştı.
Kanka hadi kaybetmeyelim ya. A'dalar mı? A'dalarsa güzel. İyi haber.
Reis
Tek bir kişi ada.
kaç?
Ama
Bir nak.
ne yapayım oğlum? Arkada arkalamıyorlar ya, ben arkaya bakarım.
Spike yerleştirildi.
Nereye kurdular?
B B.
Tamam ben geliyorum. Allah ne verdiysem de geliyorum.
Ya. Hadi ya oğlum.
Ya oğlum yapamadım ya.
Helal.
Şunları yapamadım.
Bir düşman kaldı.
Nerede bu? Ya abi alır, hadi alırsınız.
Ayakta kalan son oyun.
doksan beş vurdum.
Hadi oğlum. Sova, Sova. Abi Sova bay diyordu zaten ya.
Ya gitti ya.
Replayın oğlum şunu. Replayın oğlum. Umurumda değil. Takımı sabote etmeyi de ekleyin. Şöyle. Report'u basarım ben.
Tek tabanca.
Ben report'u basarım baba. Hiç acımam. Umurumda değil. Kanka kaybedeceğiz ya.
Taraf değiştiriliyor.
Ya olmaz böyle ya. Olmaz ya.
Her zaman bir adım önlerindeyim.
Son sayı.
Para da yok ki oğlum ya. Para bitti.
Burası.
Bir sonraki turu ne yapacağız Allah bilir.
Bizik bir, bir sonraki turu kazanak.
Bir sonraki tur <laughs> değil, bu, bu turu bir kazanalım da önce. Bir sonraki tura bakarız.
Aynen.
Bir tur kazanırsak belki biraz
Bir şeyler patlatmam lazım.
Aynen.
ihtimali var.
Ayrıca biz niye A giriyoruz oğlum? A'da kaybediyoruz. C'ye girelim.
Biz ben odaya gittim, ne oldu be?
Üç tur almamız lazım kazanmak.
En son A F K'dı.
Kim?
Arda arda.
Tamam, burada Omen var. Bunu alırız.
B'de düşman. Gözlerini kapatalım.
Bakıyor, bakıyorum ben.
Ne görecekler ki?
Orada. Tamam gitti o.
Kafes tetiklendi.
Abi şurada da varmış ya. Hadi bu eli alın. Sizi ödülleyeceğim.
Spike C'de düştü.
G G.
Ayakta kalan son oyuncu.
Emeklerimiz boşa gitti.
Alacağız alacağız. Ben inanıyorum.
Bir düşman kaldı.
Alacağız.
Alırız lan o.
Ultim hazır.
Ama bir reload'a ihtiyacım var reis. Reis ultini kullan. Reis ultini kullan.
Ultin var, ultin var.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Fırlat direkt kanka oraya. Oğlum reload'a ihtiyacım var. Aynen tamam, sürem var, sıkıntı yaratma.
Ya tüh.
Dikkatli git. Aynen.
Bomba!
Oğlum yere bakma lütfen.
Spike bende.
Kanka sağına bak. Adamsın sen.
Tek tabanca.
Adamsın sen. Reis.
Acayip gaza geldim.
Kanka ee,
Taraf değiştiriliyor.
devam verin oğlum, devam verin. Devam verin kanka.
Devam.
Z- kanka bu turu alamazsak
Uzatma.
Çok zordu lan.
Kanka bu turu alamazsak ve on dört on dört yapabilirsek o zaman beraberlik veririz.
Bayağı zorlandım ha.
İşim gücüm var.
Mümkün olduğunca beraberlik vermeyelim.
Şimdi biz iki, iki turu da almamız mı lazım?
Evet evet, kazanmak için iki tur lazım.
Alır.
Çanta yolda.
Alırsak zaten müthiş olur.
Şu şuraya.
Oh my god.
Bu buraya.
Ölmeyin sakın ha.
Oğlum yorgunluktan ölüyorum ya. C'yi Allah mı koruyor kanka?
C galiba.
C'yi Allah mı koruyor?
Evet.
Tamam. Tamam ben B'ye bu bir tuzağını kurdum.
Spike yerleştirildi.
C'ye rushlayın. Ya oğlum pusmayın ya. Pusmasın oğlum şeyler.
My god, oh my god.
Ölmeyin ölme.
Bu kadar setup
Reyna ölme.
Canım iki, canım iki.
yapmıştım.
Yük kalmadı.
Solunda olmadı. Dikkat et. Kanka solunda diyorum ya Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka
Yapma.
Oh my god, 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 oh my god.
on dedin.
Türk sen Türkçe konuş oğlum.
Aşağı atladı, aşağı.
Arkanda Reis. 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 Kanka biz bence beraberlik şey çıkıyor ya, ona oy verelim.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Olmayacak yoksa. Reyna bana sal kanka.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Oğlum ben yerlerini ortaya çıkarabiliyorum ya.
Pardon unuttum kanka.
Bir de saldıranız çok işimize yarardı.
Ya.
Seni bulacağım. Şu şuraya.
O şimdi yapamadım ya.
Heh, böyle iyi oldu.
Kör oluyor.
Kafes tetiklendi.
Gözlerini kapatın. Dolduruyorum.
Bakıyorum ben. Kanka birilerini göremiyorum.
My God, my God, my God.
Allah rahmet eylesin, ben giriyorum.
Oh.
Kafes tetiklendi.
Arkaya da bir bakın.
Aga rush'lı.
Yakaladım.
Reis pusuyor.
Ne görecekler?
Tuzağımı buldular.
Tamam kanka, arkadan geliyorlar demek ki. Buralara dikkat.
Kur sen kur kur.
Kuruyorum kanka.
Zaman varken kur.
Koru beni. Öleceğim yoksa.
Oh my God, oh my God.
Spike. Vurdum.
Kanka üçü de geliyor midden.
Gel.
Arka, arka, ha, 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 ha.
Şeyden, midden dediğim işte. Anladın sen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ben gittim.
Bekle ben pustum.
Hadi alırsın.
Ultim hazır.
Hadi, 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 hadi,
Bekle bekle.
Zamanla oyna biraz.
hadi.
Ya abi ya. Hakkınızı helal edin kanka.
Oh no. Oh no.
Jet susar mısın? Oğlum senin yüzünden ses kasamadım, bir kes ya.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar nelerle uğraştım görüyorsunuz. Bunların karşılığı bir like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim.
otuz yedi kilim vardı, M V P'ydim ya.
En azından bu çilelere katlanmama yardımcı olursunuz. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bay bay.